Yeter artık. Üzme kendini, toparlan.
Yeter Kevser kadın, yeter.
Yok.
Götüreyim ben seni.
Anasının, atasının namusunu düşünmeyen biri için bu kadar gözyaşı yeter.
Ayşe, gördün mü? Kaderimde evlat acısı görmek de varmış. Bana bu acıyı yaşatan Sıla'ya da Azad'a da Allah her türlü cezayı versin.
Ağam, ben alırdım bavulu. Alayım ağam.
Yüzümüzü yere eğdirme oğul. Aşiretin kararlarına karşı dimdik ayakta durdun. Ağa dediğin pınarın başını temiz tutar. Seninle gurur duyuyorum. Bilesin.
Oğlum, yiğidim, Boran'ım. Ölmeden Narin'ime de ki onu affettim. Anam hakkını helal etti de. Boran, senden bir isteğim daha var. Kızımın hatırası için bir tutam saçını getir. Göğsüme bastırayım.
Sağ ol Haydar.
Ağam, ne zaman döneceksin?
En kısa zamanda döneceğim Ayşe.
Hayırlı yolculuklar ağam.
Sağ olasın.
Can verenin can alması yazgısını şaşırtır. Yüreğini karartır.
Celil. Ya Celil beni duymuyor. Bütün gece burada oturdun. Nereye gidiyorsun Celil? Ya nereye gidiyorsun?
Hayırlı sabahlar Celil Efendi.
Adamın haline bak ya. Bir gecede nasıl çökmüş.
Nasıl çökmesin? Kızı abisiyle yengesini de alıp kaçmış. Aşiret de ölüm fermanlarını Celil Efendi'ye vermiş.